Bu milletin İstiklal Marşı'nın korkma diye başladığını o gün tüm dünyaya gösterildiği bir geceydi. İzmir'de iki tane vatandaşımız elektrik akımından hayatını kaybettiler. Böyle yapılar Türkiye'de özellikle sokak hayvanlarının popülasyonunun artmasına sebebiyet verdi. En düşük emekli maaşının 12.500 lira olacağını açıkladı. Bizim çocuklar gerçekten turnuvaya ciddi derecede renk kattılar. Dans figürleriyle hatırladığımız Beşikçioğlu'nun bir anda tasarruf edesi geldi. Ne ile ilgili? 15 Temmuz'la ilgili. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en büyük şehrinin belediye başkanı devletin belediyesinin makamında bu şahsı misafir ediyor. Herkese merhabalar. Bugün 16 Temmuz 2024 Salı. Ferhat Murat YouTube kanalının yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün yine pek çok konuyu zamanımız el verdiğince yorumlamaya çalışacağız. Evet, bugün çok fazla konu var ama kısa kısa yorumlamak istiyorum. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Dün biliyorsunuz 15 Temmuz darbe girişiminin 8. yıl dönümüydü ve Türkiye'nin dört bir yanında anma programları gerçekleştirildi. 253 şehidimiz var biliyorsunuz. O gece vatanı savunmak için sokağa çıkan ve canını feda eden, Allah o şehitlerimize bizleri layık eylesin. Çünkü her birinin hikayesini dinlediğinizde, araştırdığınızda veya yakınlarını ziyaret ettiğinizde çok hazin öykülerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu ülkenin ne kadar büyük bir ülke olduğunu, bu milletin ne kadar büyük bir millet olduğunu, ne kadar büyük bir vakara, ferasete sahip olduğunu bir kere daha anlıyorsunuz. O yüzden sokağa çıkarak, canlarını hiçe sayarak bu ülkeyi karanlıktan aydınlığa tekrar taşıyan, o gece saat 21.23 sularında başlayan ve 4 saat 23 dakika boyunca devam eden karanlık sürecini aydınlatan şehitlerimize şükran borçluyuz. Allah bizleri onlara layık eylesin. Binlerce gazimiz var. Allah onlardan da razı olsun ve sokağa inerek ülkesini müdafaa eden herkes gerçekten o gün bambaşka bir şeyi gösterdi dünyaya. Darbelerin artık sadece birilerinin küresel emperyalist yapının işaret etmesiyle gerçekleştirilemeyeceğini ortaya koydu ve bu vatanın sahipsiz olmadığını, bu vatanın sahibinin milletin ta kendisi olduğunu ifade etti. Gerçekten 8 yıl önce o geceye döndüğümüzde çok farklı bir ruh hali içerisinde olduğumuzu hatırlıyoruz. Bu milletin İstiklal Marşı'nın korkma diye başladığını o gün tüm dünyaya gösterildiği bir geceydi. Gerçekten kelimelerle çok fazla anlatamayacağınız, belki kayıtlar olmasa o gece yaşanan konuların efsanelerle ifade edilebileceği bir geceydi. Biz çok büyük bir milletiz. Az önce o kahramanların ülkeyi nerelerden nerelere götürebileceğini anlatmaya çalıştım. Yani karanlık bir geceyi aydınlattılar. Canlarını verdiler. Bu ülkede yaşayan 85 milyonun her biri için canlarını verdiler. Ancak içimizde öyle insanlar var ki onlara insan demeyi bile soru işaretiyle değerlendirmek lazım. Bugün yani 15 Temmuz için söylüyor.
Bugün televizyonun fişini çektim. 15 Temmuz'la ilgili yayınlardan duyduğu rahatsızlığı belirtiyor. Ve bizim takvimimizde 15 Temmuz yok yazabiliyor sosyal medyasında. O insanlar 253 kahraman, yüzlerce gazi sizler için de oradaydı. Milyonlarca insan sizler için de sokaktaydı. Sadece kendi yakınları, dostları, arkadaşları, çocukları için değil, 85 milyonun her bir ferdi için sokaktaydı. Demokrasisine sahip çıktı. Küresel güçlere bu ülkeyi teslim etmediler. Ama siz vicdan yoksunluğunun ötesinde belki de çok daha ağır cümleleri, çok daha ağır kelimeleri hak ediyorsunuz. Bu yaptığınız ne insan olmanın sıfatlarına yakışıyor, ne de insan olduğunuz için Allah'ın bize bahşettiği vicdanın sizde olmadığını bir kere daha ortaya koyuyor. Ama bu millet hiçbir zaman vatanını bir dolara satanlarla aynı hizada olmadı, olmayacak. Siz vatanını bir dolara satanlarla aynı safta hizalanmaya devam edin. Onların cümlelerini pelesenk etmeye devam edin. Bu millet vakarıyla, ferasetiyle hiçbir zaman vatansızlarla aynı safta olmaz. Şimdi bir başka konuyu ele alalım. Biliyorsunuz hafta sonunda çok acı bir görüntü izledik. İzmir'de iki tane vatandaşımız elektrik akımından hayatını kaybettiler. Yağmur suyu birikmiş konakta bir caddede ve elektrik kablolarının yüzeye çok yakın olması nedeniyle olduğu ilk değerlendirmelerde ortaya konuyor. Ama tabii yapılacak daha detaylı araştırmalarda bunların nedeni ortaya çıkacaktır. Ama enteresan bir şey şu, 5 yıl önce İzmir'de Telgraf gazetesinde bu konuya dikkat çekilmiş. Yani burada bir sorun var, burada insanlar ölebilir denilmiş ki geçtiğimiz yıllarda bir tane köpek, sokak köpeği aynı şekilde can vermiş. Yani burada bir sorun olduğu, oranın ölüm saçtığı çok açık ortadayken İzmir'in en yoğun insan sirkülasyonunun olduğu yerlerden bir tanesiyken buna bu kadar duyarsız kalabilmek gerçekten sözün bittiği yer noktasına bizi götürüyor. Yani 5 yıl, 2019'da bu haber yapılmış. 2019'da bu sorun söz konusuymuş ve daha önceki yıllarda bir tane köpek hayatını kaybetmiş. Burada açık açık şöyle bir nokta var. Ben geliyorum diyor. Ben bu sorundan dolayı insanların canını alacağım diyor. Ama bunu umursayan kimse yok. Yerel yönetimler hiçbirisi 5 yıl boyunca bu konuyla ilgili herhangi bir şey yapmamış. Elektrik şirketinin mi kabahati var? Hepsi detaylı araştırmalarla ortaya çıkacaktır ama kimin kabahatinin olduğundan daha çok bu sorunu çözmek çok mu zor? Esnaf orada bas bas bağırıyor. Bu problemin üzerine işaret ediyor. Bu problemden insanların ölebileceğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Bir yerel yönetici bu kadar büyük bir sorun ortadayken bu kadar yakıcı, yıkıcı sonuçlarının olabileceğini hesaplayamıyorsa bir inisiyatif alıp elektrik şirketiyle birlikte oradaki kabloları Oradaki enerji akımını alta indiremiyorsa, altyapıyı yapamıyorsa niçin orada? Konak Belediye Başkanı'nın açıklamalarına bakıyorsunuz. Mütebessim bir ifadeyle röportaj veriyor. Yani gerçekten anlamakta zorlanıyorum ve Yılmaz Özdil de yine tipik CHP savunmacılığına girişiyor bu konuyla ilgili. Ve deniyor ki belediye ne yapsın? Belediye nereye yetişsin? Yani belediye İzmir'de, İzmir'in tüm belediyelerini kastediyorum. Neye yetişmiş, neyi çözmüş, neyi halletmiş ki neye yetişsin diye onu savunmaya kalkıyorsunuz. İnsan öldü orada. İki tane insan öldü. Burada konuyu siyasallaştırmanın hiçbir anlamı yok. Bakın CHP'li belediyelerin sorumluluğundaki alanlarda Beşiktaş'ta 29 tane inşaat işçisi hayatını kaybetti. Antalya'da teleferik kazasında bir kişi hayatını kaybetti. Bugün İzmir'de iki kişi hayatını kaybetti. Küçükçekmece'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı çukura düşen 5 yaşındaki kız çocuğu can verdi. Madem Yılmaz Özdil'in kendi ifadesidir bu. Gazetecilik vatandaşın bekçi köpekliği ise bekçi köpekliğini gidin oralarda da yapın. Şimdi geçelim bir başka konuya. Başıboş sokak köpeği konusu günlerdir ülkenin gündeminde önemli bir yer tutuyor biliyorsunuz ve Hayvan Hakları Yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Şimdi bu yasayla ne olacak? Barınaklarda sorumluluk belediyede olacak. Yükümlülüğünü yerine getiremeyen yöneticiye 2 yıla kadar hapis cezası verilecek ve evcil hayvanlarını sokağa atanlara 60 bin lira ceza kesilecek. Gerçekten bu ülkede önemli bir sorun olarak en azından son 2-3 yılda çok fazla gündeme geldi. Tabii bu konunun arka planına baktığımızda öncelikle ciddi bir miktarda mama lobisi denilen ve buradan ciddi rant elde eden kesimlerin olduğunu da ve bu popülasyonun artmasında onların da ciddi bir etkisi olduğunu da ifade etmek lazım. Çünkü belediye başkanlarına hangi partiden olursa olsun giderek ve sosyal medyada da güçlü bir görüntü ortaya koyarak belediye başkanlarını da bu işlerin içerisine çekip birçok belediyenin mama almasını tesis eden dernek bile olmayan birçoğu ki dernekler de var. Böyle yapılar Türkiye'de özellikle sokak hayvanlarının, başıboş sokak hayvanlarının popülasyonunun artmasına sebebiyet verdi ve sonucunda da yaşlı teyzeler, amcalar, ufacık çocuklar köpeklerin saldırısına maruz kaldı. Can kayıpları yaşandı, yaralanmalar yaşandı. Hala hastanelerde bu konudan dolayı muzdarip yatan hastalarımız var. Dolayısıyla bu bir sorundu ve bu sorunun çözülmesi gerekiyordu. Şimdi yerel yönetimlerin görevlerini daha net bir şekilde yapması gerekiyor. Bakın son 5 yılda bu popülasyon daha yoğun bir şekilde artmış. Özellikle metropol büyük şehirlerde, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de çok daha yoğun bir şekilde artmış. Bu neden kaynaklanıyor? Belediyelerin aslında belki de bugün savundukları konuyu 5 yıl önce gerçekleştirmiş olmaları bugün bu sorunun önümüze gelmemesine sebebiyet verecek.
Yani kısırlaştırmaları çok daha sağlıklı bir şekilde, yerinde bir şekilde gerçekleştirselerdi biz bugün belki de bu sorunu tartışmıyorduk. Ama maalesef insanlarımız canlarından olmaktalar. Bu sorun nedeniyle insanın da eşrefi mahlukat olduğunu unutmadan, insan canının da tabii ki diğer canların da ortadan kaybolması gerekir demiyorum ama daha ehemmiyetli ve mühim olduğunu belirtmekte fayda var. Umarım belediyeler bu konuya net bir şekilde adapte olurlar. Yani bu yasayı uygularlar ve sorunun çözümüne yönelik hamle yaparlar. Bakıyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi konunun savunucularından, yani sokak hayvanlarının sokaklarda kalmasından yana bir tavır alıyor gibi bir görüntü ortaya koyuyor. Hatta sosyal medya açıklamalarında kendi asli vazifesi olmasına rağmen ilgili kurumlar bu konuda adım atamadı diye sosyal medya paylaşımları var. İlgili kurum sizsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Hatırlatalım. Umarım bu sorun çözülür kısa bir zaman içerisinde ama araştırmalar tabii bunun çok kısa vadede hızlı bir şekilde çözülebileceğini göstermiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi, tüm belediyeler barınaklarını yaparlar, kısırlaştırmalarını yaparlar, iyi bir takibat yaparlar diye umut ediyorum. Ama var mı umudun derseniz çok da yok, umarım beni yanıltırlar. Evet, bugün AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'in bir açıklaması vardı. Emekli maaşları ile ilgili en düşük emekli maaşının 12.500 lira olacağını açıkladı. Taban aylıktan bahsediyoruz. Biliyorsunuz 2024 Ocak ayında bu rakam 10.000 lira olarak güncellenmişti. Kök maaş ve üzerini devletin tamamladığı taban aylığa getirdiği bir süreci yaşıyoruz. Özellikle son birkaç yıldır pandemiden sonra, ekonomide ciddi denge bozuklukları yaşandıktan sonra maalesef bu durumla karşı karşıyayız. Emekli maaşlarının Türkiye'de özellikle asgari düzeyde alınanlar için söylüyorum. Türkiye'deki ekonomik koşullarda bir emekli maaşının 10.000 liranın veya 12.500 liranın herhangi bir aileyi geçindirme şansının olmadığını net bir şekilde belirtmem lazım. Ama bir taraftan da tabii hükümet rasyonel politikalar ortaya koymaya çalışıyor ki bir yıl sonra, 2 yıl sonra aynı sorunlarla karşı karşıya kalmayalım. Yani yine ekranlardan, sosyal medyadan emekli maaşının yetersiz olduğuna yönelik bir yorum yapılmasın, insanlar bu sorunu yaşamasın, en düşük emekli maaşının satın alma gücü daha iyi olsun diye bir gayret var mevcut bütçe paralelinde. Ama şunu belirtmem lazım. Özellikle pandemi sonrasında, Rusya-Ukrayna krizi sonrasında onun ekonomiye etkileriyle beraber yaşadığımız çok büyük bir afet var. 11 trilyonluk bütçemizin yaklaşık 1,5 trilyonu sadece deprem bölgesindeki evlerin inşası ve ihyasında değerlendiriliyor. Ve 2023 seçimleriyle beraber EYT'li olan yaklaşık 2,2 milyon vatandaşımızın da Emeklilerin içerisine dahil edilmesi bütçede önemli yükler getirdi. Tabii bu başka bir tartışma konusu. Bunu daha önce de konuştuk, değerlendirdik. Siyasette popülizm veya muhalefetin bol keseden vaatler vermesi ülke ekonomisinde, ülkenin geleceğinde ne gibi bir tehlike ortaya koyuyor şeklinde değerlendirmelerimiz olmuştu. Ama şu anda 12.500 lira yapılan emekli maaşı ile ilgili şunu söylemek lazım. Tabii Türkiye'deki emekli sayısının çok fazla olmasının bütçedeki ciddi dengesizliklerine rağmen işte bir tarafı iyileştiriyorsunuz, öteki taraftan başka bir sorun karşınıza çıkıyor. Bugün 12.750 lira maaş alan, yani ödediği primler sonucunda bugün 12.750 lira kök maaş alan bir emekli ile kök maaşı 8.000 TL'den 10.000 TL'ye çıkan bir emekli arasındaki fark sadece 250 TL'ye düşüyor. Onlar ayrı bir sorun olarak karşımıza çıkıyor ve EYT ile beraber işte az önce bahsettiğim 2.2 milyon insan emekli ediliyor ama işte bundan bir ay sonra sigortası başlatılan, bir gün sonra sigortası başlatılan, 2 yıl sonra sigortası başlatılan insanlar da 58-60 yaşında emekli olmak durumunda kalıyor. Yani bu emeklilik konusu siyaset üstü olarak değerlendirilmesi gereken bir konu. Muhalefetiyle, iktidarıyla popülizm yapılmaması gereken bir konu ve bütçe dengesiyle beraber doğru bir şekilde ele alınması gereken bir konu. Hani bir laf vardır, bekara hanım boşamak kolaydır diye. Muhalefet de iktidarda olmadığı için, yumurta küfesi sırtında olmadığı için seçimleri alabilme adına en ufak bir ümidi de ortaya koyabilmek adına rasyonel olmayan Türkiye'nin bütçesinin taşıyamayacağı sözler ve vaatlerde bulunuyor. İktidar seçimleri almak için, seçimleri kaybetmemek için en azından muhalefetin toplumda oluşturduğu o beklentiye yakın bir vaat ortaya koyuyor ve bugünkü sonuçta karşı karşıya kalıyoruz bir taraftan da. Ama yine altını çizeyim. Biz böyle yorumlar yaptığımızda emekli vatandaşlarımız 12.500 liraya, 10.000 liraya bizi reva mı görüyorsun diye düşünebilirler. Asla öyle bir şey söylemiyorum. Umarım bir yıl içerisinde orta vadeli program hızlı bir şekilde sonuçlarını verir ve bu zaman zarfında en çok bedel ödeyen, en çok fedakarlık yapan, en çok yaşam standardı daralan emeklilere yönelik hamleler yapılır. Yani memurlardan daha fazla zam hak ettiğini çok net bir şekilde emeklilerin geride bıraktığımız zaman dilimini düşündüğümde ifade etmem lazım. Umarım bu günlerin telafisi çok hızlı bir şekilde 2025'te yapılır diye ümit ediyorum. Bu konuda da yorumlarımızı yapmaya ve bu konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Bunu da belirtmek isterim. Euro 2024 finali vardı geçtiğimiz pazar günü. Benim gönlümden geçen İspanya'nın galip gelmesiydi. Çünkü Gazze'deki mezalimde en azından Avrupa'daki pek çok devletten çok daha farklı bir tutum sergiledi ve Filistin'i resmen tanıdı biliyorsunuz İspanya.
Ve orada da Yamal diye yine bizim Arda Güler'imiz gibi genç, çok yetenekli bir futbolcu var. Gerçekten izlemesi çok keyifli. Benim gönlümden geçen oldu. Küresel yapının ana taşıyıcı kolonlarından bir tanesi olan İngiltere'ye karşı ben İspanya'yı destekliyordum. Çok da mutlu olduğumu ifade edebilirim. Keşke Türkiye finale çıkabilseydi. Bizim çocuklar gerçekten turnuvaya ciddi derecede renk kattılar. Gurbetçilerimiz, Avrupa'daki Türkler resmen Almanya'yı Türkiye'ye çevirdiler kırmızı beyaz bayraklarla ve yarı finale çıkamadık. UEFA'nın son derece taraflı tutumu nedeniyle hem Merih Demiral'a verilen cezalar hem Hollanda maçında yediğimiz ikinci golden sonraki faulün hakem tarafından ve VAR hakemleri tarafından görülmemesi her nedense, yine 29. dakikada Hollandalı bir futbolcunun net bir kırmızı kartının es geçilmesi gibi birçok konu söz konusu. Ama buradaki asıl rahatsızlık şuydu. Türkiye'nin, Türklerin Almanya'da seyirci sırasında birinci sırada o güne kadar pozisyon alması, Avrupa'daki Türklerin farkındalığının ön plana çıkarılması hem UEFA'yı hem Avrupa'daki birçok devleti Almanya başta olmak üzere Fransa devamında geliyor, rahatsız etti ve o rahatsızlıklar Türkiye'ye kadar sirayet etti. Fatih Altaylı ile ilgili geçtiğimiz videoda bir yorum yapmıştık hatırlıyorsanız. Türkiye'de oy kullanması için Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının bir vergi getirilmesi gerektiğini ifade etmişti. Bunun iki tane sebebi var. Birincisi, Avrupa'daki Türklerin yoğunlukla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve Cumhur İttifakı'nı destekliyor olmaları. İkinci sebep de az önce Euro 2024'te Türklerin Avrupa'da destan yazan bir görüntüyü ortaya koyması, Batı'nın bundan rahatsızlık duyması buradaki bazı gazetecileri de harekete geçiriyor işte. Hepsi böyle bağlantılı. Ve son konumuz. Dün 15 Temmuz'u biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler 15 Temmuz'u ya hiç almadılar, 15 Temmuz'da hiç program yapmadılar veya çok cılız programlar yaptılar. Her nedense tasarruf edeleri akıllarına geldi. Konserlerde tasarruf etmek aklına gelmeyen, ki ben konserlerin yapılması gerektiğine inanıyorum. Makul bütçelerle, anormal bütçelerle değil tabii ki. 15 Temmuz'da bir anda tasarruf edesi geldi. Örneğin Etimesgut Belediyesi. Biliyorsunuz Melek Mosso konserinde dans görüntüleriyle hatırladığımız Behzat Ç. filminin başrol oyuncusu Erdal Beşikçioğlu Etimesgut Belediye Başkanı oldu. Orada dans figürleriyle hatırladığımız Beşikçioğlu'nun bir anda tasarruf edesi geldi. Ne ile ilgili? 15 Temmuz'la ilgili. Bakın 15 Temmuz'u bu millete unutturamazsınız. Siz her ne kadar tasarruf adı altında bu işi sulandırmak ve unutturmak adına bir stratejiye bürünürseniz bürünün, bu millet kendi evlatlarını asla unutmayacaktır. Bunu bir kenara koyalım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da bakın 15 Temmuz günü kimi kabul etmiş? PKK sizi tükürüğüyle boğar diyen ve Van'da DEM Parti'nin belediye başkan adayı olan Abdullah Zeydan'ı kabul etmiş. 15 Temmuz'un 8. yıl dönümünde.
Ne demek lazım? Çok şey söylemek lazım aslına baktığınızda. PKK sizi tükürüğüyle boğar denilen nokta neresi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en büyük şehrinin belediye başkanı devletin belediyesinin makamında bu şahsı misafir ediyor. Biliyorsunuz seçilmesiyle ilgili adli sicil kaydı ile ilgili problemler vardı. Onun seçime sokulması da ayrı bir olaydır. Türkiye'yi tekrar karıştırmak için DEM Parti'nin bilinçli bir şekilde attığı bir adımdır. Buna göz yumulması ayrı bir olaydır. Bunu da farklı bir yerde değerlendirmek lazım. Onun belediye başkanlığı noktasında, onun seçimlerden sonra seçildiği belediyeye kayyum atanmasın diye hiç vakit kaybetmeden canhıraş bir şekilde açıklama yapan Ekrem İmamoğlu, Küçükçekmece'de aynı dönemde 5 yaşında bir kızın ölümüne sebebiyet verdiği kurumun başkanı olan İmamoğlu orada sessizliği tercih etmişti. Bugün de 15 Temmuz'da Abdullah Zeydan'ı misafir etmiş. Allah muhabbetinizi artırsın. Size söylenecek çok fazla bir şey yok ama bunu milletimizin çok net bir şekilde görmesi lazım. Bakın, tencerenin götüremeyeceği hiçbir iktidar yoktur. Bunu kabul ediyorum. Buna inanıyorum. Ama o tencereyi koyacağımız ocağın olması da çok kıymetli. Yani DEM Parti'nin ne olduğunu, HDP'nin ne olduğunu, PKK'nın siyasi uzantısı olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin birliği ve bütünlüğüyle ilgili ne düşündüğü çok net bir şekilde ortada. Bunu benim size anlatmama gerek yok. Ancak ne kadar büyük bir tehlikenin tekraren 2023'te zaten altılı masayı net bir şekilde destekleyerek, Kemal Kılıçdaroğlu'na oy isteyerek, PKK elebaşlarının net bir şekilde oy istediğini biliyoruz. Bugün de bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili zaten yerel seçimlerde de bir kent uzlaşısı yapmışlardı. Yine tehlikeli bir oyunun içerisinde olduğumuzu bilmek, görmek ve buna göre hamle yapmak lazım diye düşünüyorum. Enteresan, yani günü bile enteresan. Evet sevgili dostlar, birçok konuyu sizleri çok fazla sıkmadan ele almaya çalıştık. Lütfen video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazın. Abone olmayanların abone olmasını tekrar hatırlatmak istiyorum. Abone olanlar da sevdiklerini, dostlarını, eşlerini mutlaka kanalımıza abone yapmak için bizim adımıza bir çaba sarf ederlerse müteşekkir oluruz. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle.